İnekli Bugünden merhaba arkadaşlar. Ben İnek Kutusu. Bugün Car Dealership Simulator'dayız arkadaşlar. İnekli sığırlı oyun gelmedi. Çünkü hiç izlemiyor. Onun için. Eğer bir daha atacağım arkadaşlar. Eğer izlenmezse bir daha da atmayacağım. Final yapacak yani. Neyse arkadaşlar. Biz en son Corvette'daydık. 57 binim var benim şimdi. Bunu şuraya koyayım mı? Bir araba fiyatlarına bakayım. Ona göre yeni araba alayım hemen. Araba fiyatları çok fazla. Arkadaşlar Corvette'in en yeni modeli var burada. Biraz daha hızlı bundan. Aa. <laughs> BMW M2 gelmiş. Arkadaşlar bence biz bunu alalım. Dur. Charger alarak. Şimdilik yeni araba almıyor. Zaten bu bize yeter. Şuraları yapayım ben. Para bitene kadar bunları yapacağım. Tamam, para bitti. Şimdi arabaya gideyim ben şuradan. Mini Cooper kaça geliyor arkadaşlar? Ne? Bitti. Otobana en yakın yerde duruyoruz arkadaşlar. 251 basıyor. Arkadaşlar çok güzel araba valla. Yoksa hiç çekmemezlik yapmıyor. Daha 26 kilometre araba. Keşke bu oyun normalde de şu tabelalar gelse ya. Vallahi çok iyi olur.
Böyle mesela bilmem çöle gidecek zaman yazsa, şehre gidecek zaman şuradan gösterse çok güzel olur. Burada yazıyor arkadaşlar, yarış pistleri gösteriyor mesela. Şehri göstermiyor ama. Bilmem şu otoban diye gösteriyor. Zaten tek otoban bu var herhalde. Başka bulamadım ben. Kaydı. Biraz sesi de kıssam mı ki? Şimdi benim sesim az geliyor. Ben biraz sesini kısayım. Bir de ben şey yapayım ya. Şimdi biri arar. Şey yapar. Mesaj atar. Onlarla uğraşmayın. Eve gidelim birazdan arkadaşlar. Yani bayi evim de yok da. Bayi işte. Arkadaşlar gördüğünüz yarış pisti yazıyor. Ama benim arabam yarış pistine kadar gidecek kadar iyi değil. Daha arkadaşlar biz oyuna yeni başladık yani. Toplasan bir saat falan oynadık bu oyunu. Bir şuradan gitmeye deneyeceğim. Ev gözüküyor burada. Bakayım gidebileceğim mi? Belki daha yakındır. Arkadaşlar bu egzoz patlatır. Bu arada gerçekte de patlatıyor. Bunu tekrardan söylemeyeyim ama bunu düzeltsinler. Nasıl o benim Toyota nasıl egzoz patlatıyor ya? Nasıl beceriyor bunu? İnek kutusu geldi. Arkadaşlar bakın burada inek kutusu, yani benim adım var. Ne? 5'ten fazla araba alamıyor mu? Bunları satabiliyor mu ben? Ben mi yanlış gördüm ya? Yanlış gördüm herhalde. 147'ymiş. 5'ten fazla olamıyorum sandım. Korktum yani arkadaşlar. Benim 4 tane arabam var.
Şunu da alayım da gideyim. 2 dakikada para bitti arkadaşlar. Ama bu araba acayip fazla para kazandırıyor. Nasıl oluyor anlamadım. Böyle arkadaşlar bu gerçekte çok iyi araba ama oyunda o kadar iyi yapmamışlar. Ama parasını çok iyi yapmışlar. Çok güzel para veriyor. Yine otobana gidelim. Arkadaşlar buldum kısa yolu. Daha kısa yani. Artık oradan giderim. Tamam arkadaşlar sabit gidiyor. 249'a düşüyor araba. Dönüşlerde düşüyor. Kasma sığır telefon. Arkadaşlar telefon şu an ısındı, bayağı ısındı ama hala atacak seviyede değil. Bayağı bir oyun sildim onu. Biraz daha yavaş ısınmaya başladı. Buzluktan çıkmadan değil zaten. Kayıyor arkadaşlar bu aralarda. Bunda yarış yapsam diyeceğim de o bana geçer ya. Bu hani herhalde. Ben bayağı geçer bu ya. Benim paramparça eder. Baksana gidişini. Nasıl gidiyor? Uçtu adam. Gözükmüyor hiçbir yerde. Ha burada. Yavaşlamış arkadaşlar. Lan bunu nasıl geçer yanına? Bana mı hava atmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Bir ya duruyor. Yavaşlıyor sonra geri gidiyor. Büyük ihtimal o bana hava atmaya çalışıyor. Ben ne yapayım? Oyuna yeni başladım. Bir saat oynarım yani arkadaşlar. Herhalde o aralarda bir şey. Bir saatte ne yapabilirim ben? En fazla bu. Arkadaşlar inekli sığırlı oyunu acaba final yapsam mı? Çünkü hiç izlenmiyor. Bu oyun izleniyor ama arkadaşlar. Bu oyunu attım izlendi. Onun için bu oyunu atarım. Hatta arkadaşlar abonem de artmış. Onun için teşekkürler.
O video sayesinde arttı. Bu oyun sayesinde. Arkadaşlar gidiyor yine. Nasıl gidiyor? Uçuyor adam ya. Yani bu oyun sayesinde arttı arkadaşlar benim para. Bu arada bayiye niye gitmiyorum? Çünkü arkadaşlar yeni araba alacağım şimdi. Çünkü artık yavaş vermeye başladı. Bayideki şeyler parası yani pahalandı artık. Pahalı olacak şey. Onun için 80 bin lira biriktiriyorum. Dodge Charger alacağım. Zaten 71 bin olmuş. Arkadaşlar Amerikan arabaları da var galiba bu. Ben neredeyse zaten full Amerikan arabası sürdüm bu oyunda. Sadece Toyota Amerikan arabası değildi. Yokuşlarda hiç etkilenmiyor yokuşlarda. Toyota'yı görüyorum zaten. Nasıl bildiğin yokuşa geldiği zaman bitiyor. Şurada araba değişikliği yapayım. Normalde manuel alıyordum. Bir de şeyi sapıtıyor onun. Ne onun adı ya? Ha. Otomatik vitesi sapıtıyor. Aldım arkadaşlar. Yeşil mi? Ben bunu değiştiririm arkadaşlar. Yeşil mi? Bu arabaya yeşil mi yakışıyor ya? Bu kaç vites acaba? Bu da 5 vites herhalde. Bu araba da gerçekten 7 vites arkadaşlar. Gidişe bak. Bayağı iyi gidiyor. Bayağı güzel yani. Öbürü 251 basıyordu, bu 272 basıyor. Bu araba gerçekten 300 mü ne basıyor? Yani arasında bayağı fark var. Şöyle bir, ya da ben birazdan bayiye gideyim, şunu koyayım. Ama bu yokuştan etkilendi. Öbür bizim Corvette hiç etkilenmiyor ya. Bu Amerikan arabalar etkilenmiyordu. Demek ki bunda var sıkıntı. Bir de ben Dodge sürdüm. Demek ki Dodge Charger'da var sıkıntı ya. Ama o Dodge'un öbür modelinde öyle bir sıkıntı yok.
Zaten ben onu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Yokuşta bayılmasını, çekmemesini. Bu arada ben geldim de nereye gidiyorum ben? Ev işareti yok. Ha, çıktı, ok çıktı. Daha 15 kilometre var arkadaşlar araba. Arabayı modifiye edeyim, bir de buraya koyayım. Ne oluyor? Bu adam bana hava atıyor ya. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? <laughs> Bu ikinci seviye değil değil mi? Birinci seviyeymiş. Arkadaşlar bir de bunların seviyesi var. Bu birinci seviye şey mesela. Platform. Ama ikinci seviye bir arabaya koyamazsınız. Platformu attırmanız lazım. Öyle bir özellik var. O çakmasında da vardı arkadaşlar. Ondan biliyorum yani. Bunda da yapmışlar aynısını. Şununla bir uğraşayım ben. Bu ne biçim renk ya? Şöyle bu arabaya bu yakışıyor. Kaplamalara da yapsam. Bu bedava mı lan? Kaç lira olduğu yazmıyor. 5000 liraymış. Boş yere ya. Bunlar da boş ver. Bir de basayım ben bunu. Şöyle. Zaten acayip ucuzlar. Boş yere bunu. Buna güzel bir jant mı alsam yoksa orijinal dursa mı? Aşağı çevirebiliyormuşum. Şöyle. Şu bu yok ya, bu çok kötü duruyor. Bu olsun. Şöyle önden bakayım. Şu kadarcık olsun. Çok olmasın. Kamberdi arkadaşlar. İyi böyle. Olmuş mu? Olmuş herhalde. Olmuş, ben malım ya. Vallahi ben malım. Olmuş herhalde diyorum ya. <laughs> Bir de motoruyla oynayayım bağlam ben bunu. Belki param yeter. <laughs> He, param yetiyor. Şunu alayım.
Araba uçar şimdi. 60 bin liralık motor aldım arabaya. Arabayı delirttim arkadaşlar. İki bayiden bir şey almamışım. Oo, 314'ü görüyor artık. Bir de ben buna şanzıman alayım, dur. Şanzıman 5 vites ne ya? O turbo HP şarj var. Doğru bunlarda. Doş'ta falan hep onlardan var. Kuvvet'te de var onlar. Şunu alayım. Bu 35 bin lira. Tamam. Araba artık çok güzel bir şeye dönüştü arkadaşlar. İnşallah yokuşta çekmemezlik falan yapmaz. Yaparsa nereyim yani? Yapıyor. Yapıyor, hala yapıyor. Yapma ya. Neyse arkadaşlar, buraya gideyim de videoyu kapatayım artık. Arkadaşlar ya da ben bir daha yorumlara yazın siz. İnekli sığırlı oyunu çekeyim mi bir daha çekmeyeyim mi? Ona göre çeker çekmem. Çekip çekmem. Ben nereye geldim lan? Yarış pistine geldim yanlışlıkla. Ben bayiye gidiyorum. 27 kilometrede arkadaşlar araba. Yükseliyor şuraya. Benim bayinin gene şeyi çıkmıyor. Neyse. Yerini ezberledim ben bunu. Şurası. Şuraya koyayım arabayı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sığırla kalın. Bay bay.